Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus öğretmen.
Bugün sizlerle beraber 3. sınıf saat okuma konusunu işleyeceğiz.
Evet değerli arkadaşlar, sizlere çeşitli türden saatler hazırladık. Bunları nasıl okuyacağız? Muhammed Ali ile işlemeye başlayacağız arkadaşlar. Evet benim paşam. Saat kaç?
8 arkadaşlar saat.
Evet, yazalım kaç olduğunu Muhammed Ali. 08:00.
Evet arkadaşlar. 0, 8. Arkadaşlar buraya nokta koymamız gerekiyor, yoksa olmaz.
Tamam benim paşam. Haydi bakalım.
0, 0.
Peki Muhammed Ali, bu öğleden sonra olsaydı ne diyecektik biz? Yani akşamüstü olsaydı.
Öğleden sonra da 20.00 arkadaşlar.
Nereden anlıyoruz paşam 20 olduğunu?
8'e 12 eklersek öyle buluyoruz arkadaşlar.
Peki. Evet, geçelim bunu paşam. Peki, şimdi saat kaç?
7.30 arkadaşlar.
Peki, 7.30'un diğer ismi ne?
7.30 arkadaşlar.
Evet, 7'yi 30 geçiyor. Yani 7.30. Peki 8'e kaç var?
8'e 30 var arkadaşlar. Ya da 8'e buçuk var.
Buçuk var demiyoruz da. Buçuk var denmiyor da 8'e 30 var diyoruz.
30 var diye.
Peki akşamüstü olsaydı ne diyecektik bu saate paşam?
Akşamüstü de 19.30.
19.30 ya da 20'ye 30 var diyecektik.
30 var.
Şimdi saati yazalım paşam.
07.30 yazıyoruz arkadaşlar.
Tamam benim paşam.
07.30.
Evet, akşamüstünü yazmak isteseydik arkadaşlar o zaman da 19.30 yazacaktık.
30 yazacak.
Peki geçelim bunu da paşam. Peki saat kaç paşam?
Saat 1'i çeyrek geçiyor arkadaşlar.
Evet, çeyrek geçenin başka bir ismi daha var.
Çeyrek geçen başka bir ismi de 15 geçiyor arkadaşlar.
Biri 15 geçiyor. Peki 15 geçtiğini nereden anlıyoruz paşa?
Çünkü arkadaşlar buradan buraya kadar tam 15 tane çizgi var.
Evet, say bakalım beşer beşer ya da birer birer say istersen.
Biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya kadar 10 oldu arkadaşlar. 11, 12, 13, 14, 15.
Bir de beşer beşer say bakalım paşam.
5, 10, 15.
Tamam. Peki biri 15 geçiyor. Yazalım. 0, 1, 15.
0, 1, 15. 0, 1, 15 nokta 15.
Peki paşam, öğleden sonra olsaydı ne diyecektik buna?
Öğleden sonra da 13:15 ya da 13'ü çeyrek geçiyor.
Evet. Peki 2'ye kaç var?
2'ye 45 var arkadaşlar.
Aferin benim paşam. Geçelim bunu da.
Geçelim arkadaşlar.
Evet. Saat kaç paşa?
6'yı 45 geçiyor arkadaşlar ya da 7'ye çeyrek var.
7'ye 15 var da diyebiliriz. Peki. Şimdi saati bir yazalım ilk önce.
0, 6, 45.
Tamam. 06:45 yazalım.
0, 6, 45.
Peki akşamüstü olsaydı paşa?
Akşamüstü olsaydı da arkadaşlar 18:45 olurdu.
Aferin. 19'a da 15 var.
Çeyrek kalırdı.
Tamam. Bunu da geçir. Aferin sana. Çok güzel yaptın.
Geçelim.
Evet. Saat kaç Muhammed Ali?
Saat 8'i 20 geçiyor.
Bir bak bakalım. Beşer beşer say bakalım. Gerçekten 20 mi geçiyor?
5, 10, 15, 20.
Peki 9'a kaç var paşam? Onu nasıl buluyoruz?
Bu taraftan sayarak bulacağız arkadaşlar.
Aferin.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40.
Bunun devamını da sayabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan itibaren ama şuraya kadar. Öbür taraftan da sayabiliriz. Peki. Akşam olsaydı kaç diyecektik buna paşam?
Arkadaşlar bu 40 dakikayı bulmanın başka bir yöntemi de var. 60'tan 20'yi çıkar arkadaşlar.
Aferin benim paşama. Süper. Evet. Peki. Muhammed Ali akşamüstü olsaydı ne diyecektik buna biz?
Akşamüstü olsaydı da 20'yi 20 geçiyor derdik arkadaşlar.
20'ye 20 geçiyor. Yani 20-20 ya da 21'e 40 var da diyebiliriz arkadaşlar.
Hemen buraya yazalım.
Değerli arkadaşlar, bu bir gün 24 saattir ama bu yuvarlak saatler bir günün yarısını gösterir.
Bu iki tane geçtiğinde bir gün oluşuyor arkadaşlar.
Bir gün oluyor. Evet benim paşam. Saati yazalım paşam. Bu kere de şeyi yazalım. Akşamüstünü yazalım.
Olur.
Evet, yaz bakalım.
20.20 arkadaşlar.
Evet, yani 20'yi 20 geçiyor. Peki.
Bunu da geçelim paşa.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, saat kaç Muhammed Ali?
Saat 7'ye 10 var.
Peki, çok güzel söyledim. Peki 6'yı kaç geçiyor?
6'yı 50 geçiyor arkadaşlar.
Evet, 60'tan 10'u çıkarırsak arkadaşlar 50 eder. Sayarak da bulabilirsiniz. Peki benim paşam, akşamüstü olsaydı kaç olacaktı bu saat?
Akşamüstü olsaydı da 18:50 olurdu.
Aferin. Peki yazalım. 6:50.
0 6.50 arkadaşlar.
Peki. Bunu da geçiyoruz paşam.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, geldik buna. Saat kaç benim paşam?
Saat 4'ü 28 geçiyor arkadaşlar.
Evet, 4'ü 28 geçiyor. Peki 5'e kaç var?
5'e 32 var arkadaşlar. Buraya kadar 30, burada da 2 var, 32.
Çok güzel benim paşam. Peki öğleden sonra olsaydı ne diyecektik saate?
16:28 diyecektik.
Aferin benim paşama. Şimdi öğleden sonraki kısmını yazalım istersen.
16 6.28.
Evet, böyle 16:28 size verilirdi arkadaşlar. Sorarlarsa ki bu kaçtır? 12'lik saate göre kaçtır diye sorarlarsa hemen 16'dan 12'yi çıkarıyorsunuz. 4:28 olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da geçelim paşa.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, şimdi de buna geldik arkadaşlar. Saat kaç Muhammed Ali?
Saat 12'yi 3 geçiyor arkadaşlar.
Peki Muhammed Ali, bu gece olsaydı?
Gece olsa da 003 olurdu arkadaşlar.
Aferin paşam. 24'ü 3 diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü 24 son bitmiş oluyor artık. Yeni gün başlıyor. 12'ye arkadaşlar 24 de diyebiliyoruz, 00 da diyebiliyoruz. Onun için 003 diyebiliriz buna ya da 12 3 diyebiliriz. Gecesini yazalım.
Bu sefer de 003 yazalım diyecektim ben de.
Yaz bak. Gecesini yazalım paşam.
0 0.03.
Evet, çok güzel yazdım paşam. Evet, bunu da geçelim Muhammed Ali.
Geçelim arkadaşlar.
Evet benim paşam, saat kaç?
Saat 9'a tam 3 var arkadaşlar.
9'a 3 var ya da 8'i kaç geçiyor?
8'i 57 geçiyor.
57 geçiyor. 60'a tamamlamak için 3 lazım arkadaşlar. Peki gece olsaydı ne derdik buna biz?
Gece olsaydı da 20:57 derdik.
Aferin. Şimdi gecesini yazalım istersen paşam.
Yazalım. 20 57.
Peki, teşekkür ettik benim paşam. Geçelim buna. Saat kaç paşam?
Saat tam 00 ya da 12 arkadaşlar.
Gece olursa 00 ya da 24.
Hı hı.
Aynı zamanda 24'te diyebiliyoruz arkadaşlar. 24 ile 00 aynıdır.
Hı hı.
Bugünün son dakikası, yani bugünün 24'ü, ertesi günün 00'ı. Gündüzde
Gündüz de 12 arkadaşlar.
yazalım yavrum.
Bu öğleden sonra da sayılıyor arkadaşlar.
Tam öğle diyelim.
12.
Tam öğle vakti diyelim.
Hı hı. Tam öyle vakti.
Peki benim paşam. Ne diyelim? Gündüz olanını yazalım.
10, 2, 0, 0.
Peki, teşekkür ettik Muhammed Ali. Geçelim.
Geçelim diğer bir saatimize.
Evet değerli arkadaşlar, bunu da söylesin Muhammed Ali. Saat kaç benim paşam?
3'e tam 13 var arkadaşlar.
Evet, şöyle yakından gösterelim. 3'e 13 var. Peki 2'yi kaç geçiyor paşam?
2 47 geçiyor.
47 geçiyor. Peki öğleden sonra olsaydı?
Öğleden sonra olsaydı da 14:47.
Aferin benim paşama. Öğleden sonraki kısmını yazalım.
14.47.
Çok güzel. Geçelim bunu da paşam. Evet. Şimdi saat kaç paşam? Bak bakalım.
Saat 4'ü 29 geçiyor arkadaşlar.
4.29. 5'e kaç var?
5'e 31 var.
Öğleden sonra olsaydı
Öğleden sonra olsaydı da 16:29.
ya da 17'ye 31 var derdik. Peki. Gecelik kısmını yazalım. Yani sabaha karşı olan kısmını yazalım.
Yani 4'ü 29 geçiyor.
Aferin benim paşama. 4.29.
0, 4, 29.
Peki. Geçelim benim paşam.
Geçelim arkadaşlar.
Saat kaç benim paşam?
Saat 11'e 5 var.
11'e 5 var ya da
Ya da 10'u 55 geçiyor.
10'u 55 geçiyor. Peki gece olsaydı?
Gece olsaydı da 22 55 olur.
22.55. Peki geceki kısmını yazalım paşam.
22.55 yazacağız yani arkadaşlar. 22.55.
Peki geçelim paşam bunu da.
Geçelim diğer sorumuza, yani saatimize.
Evet benim paşam. Saat kaç?
Saat 1'i 5 geçiyor arkadaşlar.
Peki 2'ye kaç var?
2'ye 55 var.
Peki bu öğleden sonra olsaydı?
Öğleden sonra olsaydı da 13 5.
Şuraya kadar 12 arkadaşlar.
13.05.
Şuna 13 diye devam ediyoruz. 13, 14, 15. Evet benim paşam. Bunu şey yapalım. Gece olanını yazalım.
Gece olanı yani saat 01.05.
01.05. Evet benim paşam. Haydi bakalım.
01.05.
Peki. Aferin benim paşama. Bunu da geçelim Muhammed Ali.
Geçelim.
Saat kaç benim paşam?
Saat 12'yi 36 geçiyor arkadaşlar.
1'e kaç var?
1'e tam tamına 24 dakika.
24 dakika var. Peki gece olsaydı ne derdik buna biz?
Gece olsa da 00.36 derdik.
Aferin benim paşama. Gece olanını yazalım paşam.
Yani 00.36 arkadaşlar. 00.36.
Peki. Bunu da geçelim paşam.
Geçelim. Geldik son sorumuza arkadaşlar.
Evet. Saat kaç benim paşam?
Saat 12'yi tam 5 geçiyor arkadaşlar.
Peki nereden anlıyorsun 5 geçtiğini Muhammed Ali?
Buradaki çizgiler sayesinde.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin benim paşama. Peki 1'e kaç dakika var?
1'e 55 dakika var.
Peki öyle de olsaydı gene ne diyecektik buna biz?
Öyle de olsa da
Yani 1'e 13'e
13'e 55 var.
öyle derdik. Peki gece nasıl okuruz bunu?
Gecede 005 diye okuruz.
005. Şimdi gündüz kısmını yazalım paşam.
Ya da 00'ı 5 geçiyor.
Peki gündüz kısmını yazarım paşam.
Yani 12'yi 5 geçiyor yazacağız arkadaşlar. 12.05.
Peki çalışmamız bitti Muhammed Ali. Arkadaşlarına tavsiye eder misin bu tarz çalışmaları?
Tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, ben de değerli arkadaşlar bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.